Baba!
Oğlum! Bunu sana kim yaptı?
Kemal'in adamı baba.
Niye yaptı lan bunu sana?
Bir kıza vuruldum baba.
Kız mı vurdu lan seni?
Vuruldum derken aşık oldum baba.
Tam vuruldum derken kızı görüp aşık mı oldun anlamadım ben şimdi.
Hayır, aşık olduğum anda vurdular baba.
Önce aşık oldun sonra vuruldun yani.
Ulan aşık olduğumu duyunca Kemal'in adamı vurdu beni.
Kemal'in kızı mı vardı lan?
Evet var.
Cevdet. Ulan bir de utanmadan evime mi geliyorsun?
Konuşmaya geldim Cevdet.
Ulan adamın oğlu mu vurmuş?
Evet. Ama hak etmiş.
Ne yaptı lan bu çocuk kızına?
Hiçbir şey. Baba ne yaptı adamı?
Ulan Kemal vurdurmadı mı seni?
Yo.
Ulan Kemal'in adamı demedim mi?
Evet Kemal'in adamı.
Kemal'in adamı niye vuruyor oğlum o zaman seni?
Kemal'in adamının kızına vuruldum diye.
Ulan niye Kemal'in adamı diyorsun o zaman?
Adını bilmiyorum amına koyayım, ne diyeyim?
Herifi yalandan yere vurduk o zaman.
Yo.
Nasıl yo?
Onun kıza da yürüyordum. Öğrense vuracaktı zaten beni.
Ha boşa gitmedi o zaman.
Şerefsiz.
Ulan boşa gitmiş bile gitmemiş diyorsun.
E zaten vuracaktı bak, boşa gitmedi işte.
Yok oğlum mermi boşa gitti. Baksana ölmemiş herif.